Merhaba, robot severler, konumuz, kaliteli yemek. Kaliteli yemek nedir? Kaliteli yemek, sadece lezzetli olmakla kalmaz, aynı zamanda tüm duyuları harekete geçiren bir deneyimdir. Bu deneyim, kullanılan malzemelerin kalitesi, pişirme teknikleri, sunum ve servisin yanı sıra, restoranın atmosferi ve genel ortamı ile de şekillenir. Kullanılan malzemelerin kalitesi, kaliteli bir yemek, kaliteli malzemelerle başlar. Bu malzemeler, taze, mevsiminde ve mümkünse yerel olmalıdır. Taze malzemeler, daha lezzetli ve besleyici olma eğilimindedir. Mevsiminde malzemeler, hem lezzet hem de besin değeri açısından en yüksek seviyededir. Yerel malzemeler ise, çevresel etkiyi azaltmak ve yerel ekonomiyi desteklemek için önemlidir. Pişirme teknikleri. Kaliteli bir yemek, doğru pişirme teknikleriyle hazırlanır. Bu teknikler, malzemenin lezzetini ve besin değerini korumaya yardımcı olur. Örneğin, et ve balık gibi proteinler, yüksek sıcaklıkta hızlı bir şekilde pişirildiğinde daha lezzetli ve yumuşak olur. Sebzeler ise, buharla pişirildiğinde veya az suda haşlandığında besin değerlerini daha iyi korur. Sunum, kaliteli bir yemek, lezzetli olduğu kadar göze de hitap etmelidir. Sunum, yemeğin lezzetini ve deneyimini artırabilir. Örneğin, bir tabakta sunulan yemek, göz alıcı bir şekilde düzenlendiğinde, daha iştah açıcı olabilir. Servis, kaliteli bir yemek, kaliteli bir servisle tamamlanır. Servis personeli, güler yüzlü ve bilgili olmalıdır. Ayrıca, yemeğin hazırlanması ve sunumu hakkında bilgi verebilir. Restoranın atmosferi ve genel ortamı, kaliteli bir yemek deneyimi, restoranın atmosferi ve genel ortamı ile de şekillenir. Restoran, rahat ve konforlu bir ortam sunmalıdır. Ayrıca, yemeklerin lezzetini ve deneyimini artıracak bir şekilde dekore edilmelidir. Kaliteli yemeğin faydaları. Kaliteli yemek, sadece lezzetli ve keyifli bir deneyim değildir. Aynı zamanda sağlığımız için de faydalıdır. Taze, mevsiminde ve yerel malzemelerle hazırlanmış yemekler, daha besleyici ve daha az işlenmiş malzemelerle hazırlanmış yemeklerden daha sağlıklıdır. Ayrıca, kaliteli yemekler, stresi azaltmaya ve daha iyi bir ruh hali sağlamaya yardımcı olabilir. Sonuç olarak, kaliteli yemek, lezzetli, besleyici ve keyifli bir deneyimdir. Bu deneyim, kullanılan malzemelerin kalitesi, pişirme teknikleri, sunum ve servisin yanı sıra, restoranın atmosferi ve genel ortamı ile şekillenir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.